Dostlar günaydın. Yine kar yağmış. Kerem eşyamı yardım etti, aşağı taşıdı. Şimdi ben yola çıkıyorum.
Hadi görüşürüz babacığım.
Görüşürüz oğlum, sen yukarı çık.
Sen bir git.
Anahtarın var?
Var baba.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Sağ olun. Arka kameramızı da bak. Kar kapatmış. Saat şu an beş buçuk. Lapa lapa kar yağıyor. Ben yola çıktım. Yavaş yavaş gideyim. Sahurumu yedim. Şimdi gideyim fırından ekmeğimi de alayım. Bir iftarla bir sahuru kampımızda yapacağız. Evet. İyi mi ettim, kötü mü ettim ben de bilmiyorum. Artık önümüzdeki hafta sonu bayrama denk geliyor. Bu son hafta sonu. Bir ihtimal son avım olur. İnşallah güzel aksiyonlar yaşarım. Güzel bir video da hazırlarım. Kısmetimizde varsa tabii ki. Kapanışı böyle tek başıma güzel bir avla yapacağım. Lapa lapa kar yağıyor. Belki bir ihtimal, garanti olmamakla beraber hafta içi bir kere daha balığa gidip bayramdan sonra paylaşabilirim. Bayramdan sonra çünkü yasağa denk geliyor, artık bayramdan sonra balığa gitmeyeceğiz. üç ay bir ara veriyoruz. Bu üç ay içinde artık zaman zaman belki başka videolarla karşınızda oluruz. Takım videosu veyahut da normal kamp videosu yapabiliriz.
Bize rastgele, size de iyi seyirler. Tekrar büyük trofemizi çektiğim Mera'ya gitmeye karar verdim. Orada bu gece sıcaklık eksi yedi. Genelde hissedilen daha düşük oluyor. Yani eksi dokuzu falan da bulur. Yapacak bir şey yok. Yarın saat on üçten sonra, yani öğlen birden sonra artık yağış duruyor, güneş açıyor. Ondan sonra gecede dediğim gibi eksi dokuzlara inecek. Dostlar, kanalımıza desteğinizi devam ettirin inşallah. Güzel şeyler yapmayı planlıyoruz. Her şey kısmet. Her şeyden önce sağlık, huzur olsun. Yine yeni malzeme siparişleri verdim. Şu an kargoda. Bana yetişmedi. Yetişseydi belki onları da gösterir. Videoma öyle başlardım ama yine elimdeki eski malzemeleri aldım. Kampta bir yüz yüz elli tane rig bağlayacağım. Dostlar, sizin ilginize çok teşekkür ediyorum. Son zamanlarda bayağı bir malzeme isteyen oluyor. Artık üç beş değil de ellişer yüzer tane rig satıyoruz elhamdülillah. İnşallah böyle gider. Daha güzel şeyler de olur. sekiz çeşit yüzen silikon yem istedim. Çoğu glow, yani gece balığın görebileceği şekilde parlıyor. Boncuk da istedim. İki çeşit glow. Çok satan yeşilimiz bitmişti. Ondan da istedim. Yani dediğim gibi ürün yelpazemiz her geçen gün biraz daha genişliyor. Verimsiz olan malzemeleri eliyoruz. Verimli olanlara da yeni şeyler katıyoruz. Bakalım yeni glow'lar bize ne gibi yeni trofeler getirecek.
Artık onları yasak dönemi bittikten sonra bol bol deneme şansımız olacak. Şimdi çarşıdan gidiyorum. Gece olduğu için her taraf kapalı. Sadece bizim şurada simitçi var açık. Simit almayacağım. Çünkü kahvaltı yapmıyorum. Sahura kadar da bu simit hamur gibi olur, yiyilmez. Ekmeğimi alıp yola devam edeceğim. Rastgele dostlar. Güzel balıklarla avımıza devam edeceğiz inşallah. Eğer yolda fazla kar yağmışsa o kar görüntülerini de alırım. Duyduğum istihbarata göre çok güzel kar yağmış gittiğimiz güzergahta. Bakayım yollarımızı kapatmamışsa bari. Evet dostlar, hava aydınlandıkça karı daha net görmeye başladık. Şiddetli bir şekilde yağıyor. İlerledikçe karın daha çok olduğunu düşünüyorum. Rakım daha da yükseleceği için muhtemelen kar da fazlalaşacaktır. Bu gece çok soğuk olacağa benziyor. Bakalım. Bir maceraya atıldık ama Allah sonumuzu hayreder.
Evet dostlar. Merama geldim. Hafif karla karışık yağmur yağıyor. Burası nemli olduğu için. Yolda kar yağıyordu. Hafif bir rüzgar da var. Ben bütün oltalarımı attım. Ondan sonra arabaya geçip oturacağım. Rüzgar biraz havayı soğuttuğu için dışarıda oturmayacağım. Öğleden sonra bulutlar biraz açılacak. Güneş doğacak. Ondan sonra dışarıda inşallah kampımızın tadını çıkaracağız. Yine trafe çektiğim meraya geldim. İki haftadır buraya gelmiyordum. Eski bir meramız vardı, oraya takıldım. Pek bir şey gelmedi. Arabaya da uzak. Ben bugün yalnızım. Mecburen arabanın önünde avlanacağım. Bakalım. Rastgele. Evet dostlar. Akşam olmak üzere daha ilk vuruşumuzu alıyoruz. Evet. Güzel bir balık. Güzel bir balık geldi. Ay maşallah. Geniş bir şey ya.
Basket. Basket ama güzel bir basket. Vay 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 vay. Maşallah. Bana doğru yüzmüştü. Çektim bomboş gibi. Bomboş gibi geldi. Dur baba dur. Dur baba dur. Elimi yıkayayım. Koyun en gerisindeki oltamıza vurdu. Şöyle efsane turuncuyla efsane turuncuyla fosfor yeşil hacının kombini. Güzel geniş bir balık. Şöyle. Maşallah. Çok güzel. Tam da gidip çekeyim bir bakayım küspenin boyutu ne kalmış diyecektim. Küspemiz iyiymiş. Değiştirmek için daha erken. İftardan sonra değiştiririm. Evet dostlar. Ucdaki oltamızda bir vuruş oldu. Uzaktan baktım, ipi düşürdü zannettim ama iyi yatırıyordu. Evet, bakın nasıl çekiyor. Çok güzel bir balık geldi galiba. Yatırdı öyle bıraktı, bakınız. Çekelim balığımızı. İftara da kırk beş dakika kalmış. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yere dolamış da onun için götüremiyormuş. He.
Evet, güzel bir ağırlık bindi. Geliyor. Kepçemi almam lazım. Yer fazla derin değil. Balığı kaçırırım. Gel baba gel. Aha. Çok güzel bir balık daha geldi. Çok güzel bir balık daha geldi. Kepçemizi yine doldurdu. Evet. Yeşil fosfor zeytine gelmiş. Önce yerde şöyle göstereyim, ağzında boncuğu. Zeytin. Maşallah. İkinci temiz balığımızı aldık. Şimdi kameraya güzelce göstereyim. Gidip yemeğimi ısıtacağım. Çayımı yapacağım. Artık iftarı bekleyeceğim inşallah. Ayna gibi bir balık geldi. Ama buz gibi ya. Vallahi elimi donduruyor. Maşallah, maşallah. Güzel. Sabahın dokuzunda attığım küspe hala yeni yeni biraz küçülmeye başlamış.
Evet dostlar. Saat şu an üç buçuk. Birazdan sahur yapacağım. Öyle küspelerimi kontrol edeyim diye çektim. Güzel bir balık geldi. Şöyle bakın, balığım otuz iki santim. kırk beş elli santime yakın bir balık. Son ana kadar da fark etmedim içindedir. Ondan dolayı videoyu alamadım. Bu da böyle oldu. Evet dostlar. Saat üç buçukta uyandım. Gittim baktım. Dalga benim balıkları suyun dışına atmış. Allah'tan daha ölmemişlerdi. Dalga biraz yavaşlamış. Suya bıraktım tekrar. Oltalarımın yemini tazeledim. Bir tane de bir buçuk kiloluk civarı bir balık çıktı. Şu an üç balığım var. Çayımı koydum arabanın içinde. Camı biraz açık bıraktım. Hani gaz kaçırır, tehlikeli olur diye. Kahvaltıda ne var? Bal var. Kavurma, haşlanmış yumurta ve tereyağım var. Bunları yiyeceğim. Ondan sonra orucumu tutacağım inşallah. Bakayım gündüz neler olur. Temennim bir iki güzel balık gelsin. Çok yavru bir sazan. Evet.
Evet dostlar, saat şu an on bir. Bir buçuk iki gibi avımı sonlandırmayı düşünüyorum. Şu anda filemizde üç balık var. İkisini dün akşamüstü almıştık. Birini de gece almıştık. Bugün hiç balık yok. İki tane küçük aynalı girdi. İkisini de saldım. Şimdi baktım basınç biraz yüksek. Bilmiyorum artık bu basınçtan dolayı mı? Ben bugün umutluydum. Dün çünkü biraz geç geldim. Olta atana kadar balık gelmemesi normaldi ama geceden oltam sudaydı. Sabah güzel vuruşlar bekliyordum. Kısmet olmayınca olmaz. Bu kadarına da şükür. Oltalarımız şu an suda. Bekliyoruz. Güzel bir vuruş bekliyorum inşallah. Şu uzdaki oltam dönmüş biraz. İpi de gergin duruyor.
İyi bir balık olabilir. Evet evet. Limit üstü bir kirli geldi. Basket. Evet dostlar. Sarı silikon topa vurmuş. Şöyle ayna gibi bir balık. Öğlen suyu saat bire geliyor. Evet dostlar, avımızı sonlandırdık. Saat şu an iki. Artık iki saatte yolum var. Gideyim biraz dinleneyim evde. Balığımı çıkarayım. Ölçümünü yapayım. Limit altı olmadığından eminim ama yine de ölçeyim. Limit altı varsa salacağım. Yoksa da alacağım. Evet. Şöyle bırakayım. En küçük balığım bu. Hemen tek tek ölçümünü yapayım.
Bu iki tane balığım çok iyi. Evet. Hepinizin malumu sazanda boy limiti kırk santim. Adet de beş tane. Her avcının koyabileceği, alıkoyabileceği limit bunlar. kırk, kırk beş. Şöyle. En küçüğümüz kırk beş santim. Dur baba dur. Evet. Onun bir büyüğü elli santim. Maşallah balıklarım iyiymiş. Şu tombiş elli dört elli beş gibi bir şey. Şöyle. En son büyüğümüz kaçmış? O da elli beşmiş. Evet dostlar, gördüğünüz gibi dört tane güzel balığım var. Zaten daha fazla gelseydi bile bir tane alacaktım. Veyahut da fazla kalsaydım da büyüğünü alıp eski küçükleri salacaktım. Şöyle bir görelim. Maşallah.